Arkadaşlar kanal videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız. Düz ee, size demiştim ki PUBG Mobile sayfası açım. Vay, açtım. İndi an ama e, ancaq yani TDM mod oynayacağım. Çünkü ama klasik yorum gelmedi. Ha yorum gelmedi. Bu arada xanım yanında klasik maç oynamayacağız. TDM mod eğer bu videoya bir k beğeni gelse klasik maç oynayacağım. PUBG ee, PUBG'de ortayım yani o kadar da yaxşı değilim. Çok da paltarım da yoktu. Çünkü her gün oynamırız. Ha her gün oynamırız yani. O kadar da sevmiyor yok abi yine. Ha. Şimdi buradan bir pata seçsek. Hı. Tedemin o da ayarlayaq. <laughs> Dediğim gibi, eğer bu video bir kabeğine gelse, e, ee, klasik maç oynayacağım. Ama yani diğer mesela Anza Fabio Mobile sayfamda TDM mod videolar gelecek. Yani siz bilirsiniz, bilirsiniz yani bir kabeleni gelse oynayacağım. Başlayalım. Böyle başlayır. Ee, hanım da Fabio oynayır. <laughs> hanım da Fabio oynayır aslında. Aminda um, oynamırıq. Bəli, dostlar, başlayırıq. Və başla da. Çox təşəkkür. Yox, TMM moddur. İndi dediyim kimi, bu modda yaxşı deyirəm. Bu qədər də yaxşı deyim. Bəli, indi başlayırıq. Görən oynaya biləcəyik. Hər gün oynamırıq ki, dediyim kimi. Yəni həftədə 2 dəfə oynayırıq. Olduk Onlar hala arake... ki. TDM modda olab sayfam. Ben td TDM modu modda oynamamışam deyim bilmirəm. Ona göre baxıram. Ben mi yaxşı yamiriz, Fabrin, o kadar? Hacı... oynamış. <laughs> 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 <hah> şey, ne?

<laughs> buradan, buradan bırak. Buradan bırak. Hadi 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 hadi. Burada burada. <laughs> <Burak, burak. gülüyor> Dostum da yanımda. Ah be. Nişan alamadım. Olsun bir de gidek. Sniper de var. Gidek gidek bırak dostlar. Dostlar dediğim gibi de yani bir kabınca ise plastik masum yazan ay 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 be şimdi diye Bir biten çok uzun olmasın öylesin sen ben burada yok yok ah Play şey atamıram, yaxşı. Hmm, gedirik, gedirik, aha. Ay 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 onların ay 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 Sadece karantinde ve <laughs> böyle sıkılandı oynuyorum. Ah be dediğim kimi tabi. Dostlar bir de TikTok hesabımda takip etmeli ve beğenmeyi unutmayın videoları. Ben kanalım bilmişsiniz like de Xamil 2. Bəli Xamil 2. Xamil like ile de hesabı var. Sayfası var. Like da. Ee, like it. Belki de özünüzü bilirsiniz. Orada adamı Xamil 3 denir. Xamil 3 Kalın rek rek. Ne işte indi burada. Ben gelir şimdi. Anne gelirse. Fabide de yaşlı Bir de rek verdik Ay bomba attılar. Çedem modda da sıfır daha. Buradan cedeye bırak. Buradan cedeye. Ay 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 hiç görmedim. Ay. ay. Ay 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 ay. Oy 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 oy, oy. <laughs> PUBG Mobile heyecan. Fırdan. <laughs> gel gel doğru fırdan doğru vurayım. Ah oh, be. Yes kazandık. Bay dostlar bugünkü videomuzda bu kadar. Umarım ki videomuzu beğendiniz. Dali. TDM modun sonuna geldik ve galip geldik. <laughs> yani ümit ediyorum ki videomuzu Ay, beğendiniz. Mehin dedi ki bir kahve videoya beğenirsen. Beğenirsen. Yani olacak klasik mod. Hatta iki kahve beğenirsen de hanım Sağ olun dostlar. Gelen videoda görüşene kadar. Bu günlük bu kadar. Sağ olun. Sağ olun.